Bu hafta inceleyeceğimiz görüntülerin ne zaman, ne vesileyle çekildiği daha ilk sahnelerden kendini belli ediyor. Açık bir alanda otomobilden inen simalardan biri ilk bakışta dikkat çekiyor ve tanınıyor. Demokrat Parti'nin kurucularından 1950'de başbakan olan, 1960 darbesinden sonra idam edilen Adnan Menderes. Az sonra yine Demokrat Parti'nin kurucularından tarihçi ve siyasetçi Fuat Köprülü de kadraja giriyor. Yanlarında da hukukçu ve Demokrat Parti milletvekili Ahilya Mosos var. Demokrat Parti ile meclise giren 4 gayrimüslim vekilden biriydi. Bulundukları yer ilk bakışta Batı Anadolu'da çok görülen antik kentlerden birine benzetilebilir. Ancak daha dikkatli bakıldığında Dor düzenindeki sütunlarıyla Türkiye dışında başka bir ören yerini gezmekte oldukları anlaşılıyor. Nitekim az sonra Atina'daki Partenon olanca görkemiyle kendini gösteriyor. Bu sahne yalnız görüntülerin çekildiği yeri değil, çekim tarihini ve olayı da anlamamızı sağlıyor. Adnan Menderes, Başbakanlığı sırasında Dışişleri Bakanı Fuat Köprülü ile birlikte 1952'de Yunanistan'a resmi bir ziyarette bulundu. 25 Nisan'da başlayan seyahat 3 Mayıs'ta İstanbul'da sona erdi.
Görüntüler bu tarihler arasında çekilmiş olmalı. Daha kesin konuşmak gerekirse gezi programıyla ve basında çıkan haberlerle karşılaştırıldığında Partenon ziyareti 26 ya da 27 Nisan'a, Atina'da meçhul asker anıtının önündeki tören 29 Nisan'a, heyetin trenle Selanik'e gitmesi ve Atatürk'ün doğduğu evi ziyaret etmesi 30 Nisan'a, Adana vapuruyla İstanbul'a, Karaköy'e dönüşse 3 Mayıs 1952 günlerine denk düşüyor. Bu ana kadar tarihin ruhunda incelediğimiz filmlerle ilgili her bölümün sonunda yazdığımız soruların birçoğunu cevaplamış olduk. Görüntülerin nerede, ne zaman çekildiğini ve olayın ne olduğunu artık biliyoruz. Kalan son soru olan filmi kimin çektiği meselesine gelince, dönemin gazete haberlerinde bu bilgiye rastlayamadık. Bununla birlikte bir ipucu mevcut. 1942'den beri devletin haber ve propaganda filmleri Basın Yayın Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanıyordu ve kurumun müdürü Halim Alyot da gezi heyetindeydi. Dolayısıyla film çekme işini çoğunlukla olduğu gibi yine Basın Yayın Umum Müdürlüğü üstlenmiş olabilir. Ancak şuna dikkat etmekte fayda var. TRT arşivinde saklanan ve bugün inceleyeceğimiz görüntüler Yunanistan ziyaretinin tamamını kapsamıyor. Adnan Menderes'in İstanbul'dan vapurla yola çıkışı, Pire Limanı'na varışı, Atina'da geçirdiği birkaç gün bu görüntülerde mevcut değil. Ayrıca görüntülerin başına ya da arasına herhangi bir yazı ya da ses eklenmemiş. Yani ham haldeler. Çok büyük ihtimalle seyahatin tamamını içeren bir film vardı. Belki hala var. Hatta belki kurgulanarak, seslendirilerek işlenmiş bir haber filmine dönüştürülmüştü de. Ve belki hala bir arşivde keşfedileceği günü bekliyor. Yine de elimizdeki film sayılan bu eksiklerine rağmen döneminde Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkiler üzerine düşünmek için epey malzeme sağlıyor.
İlginç bir tesadüf, İsmet İnönü'nün başbakanlığı sırasında 1931'de yurt dışında ziyaret ettiği ilk ülke Yunanistan olmuştu. İsmet İnönü'nün 1937'de istifa etmesiyle başbakan olan Celal Bayar da bu sıfatla ilk sırada Yunanistan'ı ziyaret etti. 1952'de Başbakan Adnan Menderes de ilk yurt dışı seyahatinde Yunanistan'a gidiyordu. Yunanistan'ın 3 başbakanın programında da ilk sırada yer alması elbette bir tesadüf olabilir. Fakat yine de Yunanistan'a değişmeyen bir ilginin olduğu açık. Türkiye'nin dış siyasetindeki bu devamlılığın nedeni ne olabilir? Cumhuriyet Halk Partisi ile başlayan, Demokrat Parti iktidarı sırasında da varlığını koruyan değişmez bir ilke ya da neden mi vardı? Görüntüleri ve davet ettikleri çağrışımları inceleyerek bu sorulara cevap bulmaya çalışalım şimdi. Cumhuriyet'in ilanından 1930'ların başına kadar Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkiler Lozan Antlaşması veya nüfus mübadelesi gibi büyük hareketlerle hatırlanır. Fakat bir süre sonra bu gerginlikler yerini uzlaşmaya dayalı bir siyasete bıraktı. 1930'da imzalanan Dostluk Antlaşması ve Yunanistan Başbakanı Eleftherios Venizelos'un Türkiye'yi ziyareti yeni bir dönemin simgesel başlangıcı oldu. Bundan bir yıl kadar sonra 1931'de İsmet İnönü de Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı sıfatıyla ilk yurt dışı gezisini Yunanistan'a yaptı. Bu gezi sırasında söyledikleri bu siyasetin temelinde yatanı ortaya koyuyor. Gözlerimizin önünde yükselen ve gittikçe büyümekte olan bina, en sağlam ve dayanıklı yapılardan biri olacak ve her türlü tecrübelere karşı durabilecek kuvveti haiz bulunabilecektir. Çünkü biz bu yapı için çok iyi malzeme kullandık. Bu yapının kuruluşunda kullanılan harç, dünyanın en iyi ve en sağlam çimentosu olan Menfaat Birliği'dir.
Menfaat birliği. 20 yılı aşkın bir süre devam edecek olan uzlaşmaya dayalı siyasetin temelindeki kavram buydu. İsmet İnönü döneminde aynı bölgede aynı sınır güvenliği sorunlarıyla ve ekonomik zorluklarla karşı karşıya olan, savaştan çıkmış iki ülke için karşılıklı saldırmazlık ve işbirliği kaçınılmazdı. Tam da bu nedenle 1934'te Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya bir Balkan Antantına imza attılar. Böylece kendilerini hem başka güçlere hem de birbirlerine karşı güvenceye almış oluyorlardı. İsmet İnönü'den bir sonraki başbakan olan Celal Bayar'ın Yunanistan ziyareti de yine aynı çizgide bir menfaat birliği üzerine kuruluydu. 1934'te Balkan Antantı'na katılmış olan Yugoslavya, 1937'de Antant'ın dışında kalmış olan Bulgaristan'la bir dostluk anlaşması imzalamıştı. Celal Bayar'ın Yunanistan seyahati bu hamleye karşı paktın içindeki iki ülkenin işbirliğine devam edeceğini gösteren bir cevaptı. Bayar'la Yunanistan Başbakanı Metaxas, 27 Nisan 1938'de Türk-Yunan Munzam Paktı'nı imzaladılar. Bunun ardından İkinci Dünya Savaşı geldi. Savaştan sonra 1946'da Türkiye'de tek parti dönemi sona erdi. 1950'de Demokrat Parti seçimleri kazandı ve savaş yılları boyunca başbakanlardan kimse Yunanistan'ı ziyarete gitmedi. Ta ki 1952'ye, Adnan Menderes'in seyahatine kadar. Bu ziyaret, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Yunanistan'la iyi ilişkilere dayalı politikasının Demokrat Parti devrinde de devam ettiğinin bir işaretiydi.
Eski siyasetin devam etmesinin nedeni yine bir menfaat birliğiydi. Ancak menfaat beraberliğinin içeriği eskisinden farklıydı. İkinci Dünya Savaşı öncesine göre siyasi ortam tamamen değişmişti. Yunanistan, İkinci Dünya Savaşı sırasında İtalya ile savaşmış, Almanya tarafından işgal edilmiş ve bir iç savaş yaşamıştı. Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'na girmeyişi, dolayısıyla dostluk anlaşmalarının olduğu Yunanistan'a yardım etmeyişi aslında bir sorun, bir soğukluk sebebi olabilirdi. Fakat küresel siyaset iki ülkeyi yakınlaşmaya zorluyordu. Dünya, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra iki kampa ayrılmıştı. Sovyetler Birliği'nin hakimiyetindeki sosyalist cephe ve Amerika'nın hegemonyasındaki kamp. Türkiye ve Yunanistan bu kampa dahildi. Bu iki ülke, Balkanlara dek yayılan sosyalist cepheye karşı bir bakıma sınır bekçisi görevindeydiler. Bu çerçevede ikisi bir görülmüş, bazı siyasi ve ekonomik kararlar iki ülke için ortak alınmıştı. Söz gelimi, Amerika Birleşik Devletleri'nin 1947'de Truman Doktrini ile komünist ülkelerin baskısı altında oldukları gerekçesiyle Yunanistan ve Türkiye'ye aynı anda ekonomik yardımda karar kılması gibi. 1952'nin başında da iki ülke birden sosyalizm karşıtı cephenin en önemli askeri gücü olan NATO'ya kabul edilmişti. Bundan sonra resmi görüşmeler bir anda hızlanmıştı. Yunanistan Dışişleri Bakanı Sofoklis Venizelos, Ocak 1952'de Ankara'ya gelmişti. Başbakan Adnan Menderes'in Yunanistan gezisi de bundan kısa bir süre sonra 25 Nisan 1952'de böyle bir atmosferde başladı. Elimizdeki görüntülerde gezinin başlangıç sahneleri mevcut değil. İstanbul'dan yola çıkan vapurun heyeti Pire Limanı'na götürmesini, orada Dışişleri Bakanı Sofoklis Venizelos'un heyeti karşılamasını göremiyoruz. Aynı akşam heyet onuruna verilen yemekte Adnan Menderes'i yine ortak menfaatleri vurgularken de seyredemiyoruz.
Bu dostluk, jeopolitik amillere, düşünce ve gaye birliğine ve tabiatıyla bunlara ek olarak iki memleket menfaatlerinin üzerine kurulmuş bulunduğu temellere dayanmaktadır, diyordu Başbakan. Yunan gazetelerinde de benzer yorumlar göze çarpıyordu. Fakat günün gerektirdiği, hatta belki dayattığı bu yakınlaşmanın ötesinde somut, elle tutulur, paylaşılmış bir geçmiş de vardı. Ziyaret programının hemen her gününe geçmişteki güç ilişkilerini, savaşları, çatışmaları, kaybedilenleri hatırlatan uğraklar denk geliyordu. Söz gelimi, heyetin Atina'da ziyaret ettiği, saygı duruşunda bulunduğu meçhul asker anıtı gibi. Anıta çelengin bırakılmasından sonra heyet ihtiram kıtası tarafından selamlandı. Siyasi koşulların getirdiği bu birliktelik bir yana, halk da bu yakınlaşmayı benimsemiş görünüyordu. Heyet 30 Nisan'da Selanik'e gittiğinde gazetelere göre 300 bin kişi tarafından karşılandı. Çiçek verenler arasında Anadolu'da savaşırken bir kolunu kaybetmiş olan eski bir asker de vardı. Genel Vali, Yunan 3. Kolordu Komutanı, Vali, Belediye Başkanı, Selanik Metropolit Heyeti de karşılama töreninde hazırdı. Adnan Menderes ve beraberindekiler Selanik'te önce Ayasofya'yı ziyaret ettiler. Bu kilise Osmanlı döneminde cami olarak kullanılmış, bu tarihte tekrar kiliseye çevrilmiş durumdaydı. Atatürk'ün doğduğu evde o günün onuruna kırmızı ve beyaza bürünmüştü. Ardından bu kez Selanik'teki Meçhul Asker Anıtı'na geçildi. Bundan sonraki resmi yemekler, heyetin Atina'ya dönüşü ve orada geçirilen günler görüntülerde mevcut değil. Adnan Menderes'in bir Yunan adasında topluluğa Rumca hitap ettiği deniz gezisi de görünmüyor. Film 3 Mayıs'ta Pire Limanı'ndan Adana vapuruyla İstanbul'a dönüş sahneleriyle kapanıyor.
Tıpkı Atina'ya ilk gelişte olduğu gibi şimdi de heyetin yanında Sofoklis Venizelos vardı. Uğurlama sahnesinde nihayet kadraja girmiş olan Dışişleri Bakanı Sofoklis Venizelos, ziyaret sırasında Başbakan Papagos hasta olduğu için Başbakan vekili sıfatıyla da Başbakan Adnan Menderes'e eşlik etmişti. Seyahat, geçmişi tüm canlılığıyla hatırlatan bir sahneyle tamamlanıyordu. Sofoklis Venizelos, yıllar önce iki ülke arasındaki ilişkileri geliştirmek için ilk adımları atanlardan Başbakan Eleftherios Venizelos'un da oğluydu. Adnan Menderes ve beraberindekiler Karaköy'de çok büyük bir kalabalık tarafından karşılandı. Yunanistan'la ilişkiler iyileşmiş, daha da iyileşecek gibiydi. Nitekim birkaç ay sonra Yunanistan Kral ve Kraliçesi, Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın davetlisi olarak Türkiye'ye geldi. Karşılıklı ziyaretler giderek sıklaşacaktı. Fakat bu yakınlık ancak birkaç yıl sürebilecekti. O gün kimin aklına gelirdi? Yalnızca 3 yıl sonra Atatürk'ün evinin bombalandığı yalanıyla galeyana gelen kalabalıkların Rumlara, evlerine, dükkanlarına saldıracağı. Bir arada kalmayı gerektiren ortak bir menfaat kalmamış mıydı artık? Bu noktaya nasıl gelindiğini başka filmler eşliğinde bir başka bölümde düşünelim. Bu film nerede çekildi? Atina ve Selanik'te. Bu film ne zaman çekildi? 27 Nisan 3 Mayıs 1952 tarihleri arasında. Bu filmi kim çekti? Basın Yayın ve Turizm Genel Müdürlüğü olabilir. Bu filmdeki olay nedir? Başbakan Adnan Menderes ve Dışişleri Bakanı Fuat Köprülü'nün Yunanistan'ı ziyareti.